Rockstar.
Merhaba arkadaşlar. Ecrin'le bugün sıcak soğuk oynuyoruz.
Hey, ama
Evet Ecrin, sana anlatıyorum. Ben şimdi evin bazı yerlerine sürprizler sakladım. Onlara yaklaşınca sana sıcak diyeceğim. Uzaklaşınca soğuk diyeceğim. Tamam mı? Sen de onları bulacaksın. Anlaştık.
anlaştık.
Var mı bir şey sıkıntı?
Yok.
Ondan sonra da sen saklarsın, ben bulurum.
Evet.
<laughs> Evet. Hadi. Hadi başlayalım şimdi.
Bir oraya bakayım bir.
Bir bak Ecrin, orası soğuk soğuk. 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 Soğuksun şu anda. Yine soğuk. Yine soğuk. Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. <laughs> Evet, yakaladın.
Geldim.
Evet, şimdi ikinciyi. İkinciyi. Sıcak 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 sıcak. Sıcak sıcak.
İşte buldum.
<laughs> İkinciyi de buldun. Evet. Şimdi bir tane daha var bu odada.
Bu da bu.
Nerede acaba?
Bu da bu.
Aa, orada yokmuş. <laughs> Nerede acaba?
Bizim o da yok.
Aa, orada da yok. Balkonda mı ki acaba Ecrin?
Bilmiyorum, bakalım bir yerde abama bak.
Bakalım. Bakalım. Sıcak sıcak. Ya arabada hemen buldun sen Ecrin ya. Evet. Ecrin.
Ben buradan dedi bilmiyorum ben.
Ecrin. Şimdi bak. Kaç tane yumurtamız oldu? Sayalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
3 tane yumurtamız oldu. Sana bir sır vereyim mi Ecrin? Ecrin. Sana bir sır vereyim mi? 2 tane daha yumurtamız var. Acaba nerede?
Ben burayı dinle anne.
Evet, sen de atmışsın. Bütün oyuncakları oraya koymuşsun. Kapat, orada yok oyuncak. Orada. Orada sürpriz yok. Orası soğuk. Soğuk soğuk. Orası soğuk. Orada yok.
Hayır, hayır ben de atladım.
Tamam, orayı toplarız sonra. Boş ver sen.
Bir bakayım. Bir bak.
Bir bak bakalım.
Burada yok.
Var mı orada?
Bir bakıyorum.
Orada yok. Soğuk çünkü orası. Ecrin, soğukta neydi?
Yok burada.
Evet, soğuk.
Yok.
Acaba koridorda mı? Koridora mı baksak?
Evet. Bir bak.
Hadi bakalım, koridora bakalım. Aa, Ecrin.
Anne bir adama bakalım.
Ecrin. Ay, sıcak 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 sıcak. Nerede acaba? Sıcak sıcak. Sıcak. <laughs> Orada buldu ya.
Burada.
Aa, Ecrin'ciğim.
Bu yaptım.
Pırt. Evet, onu da koy. <laughs>
Niye?
Şimdi ara bakalım, başka var mı Ecrin? Şu yastıkların altına bak bence.
Dur bir.
Evet, bak bakalım.
Yok burada.
Bu koltuğun altına bak bakalım, orada var mı?
Yok.
Orada. Gel içeri, balkondaki koltuğa bakalım gel.
Bir buraya da bakalım.
Balkondaki koltukta da olabilir belki.
Ha, burada dağınık.
Tamam. Bırak dağınıklığı sen şimdi.
İlk gözüm
Hep sen dağıtıyorsun bu evi. Hep senin oyuncakların.
O dağınık yok. Orada geldi o.
Hadi bakalım. Bulabilecek misin? Şu yastıkların altına bakmadın. Allah. Allah Allah. Aa.
Dağıtacağım yine.
Aa, yok. Bak bakalım.
Bu da dedim bu.
Dağıtacaksın ama anne kızacak bize. Anne kızacak.
Evet.
<laughs> O yüzden yastıkları düzeltelim. Ecrin, sana bir ipucu vereyim mi?
Ben.
Senin odanda. Senin odanda.
Bakıyorum.
Dur yavaş yavaş koşma, düşersin yavaş. Yavaş.
No.
Kız çok hızlısın, yavaş. Evet. Evet, sıcak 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 sıcak.
İşte burada.
Buldu.
Orada da burada olmuş.
Evet, o da oradaymış ya.
Ben niye buraya bakıyorum yine?
Allah Allah.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz Ecrin'le böyle oyunlar oynamayı çok seviyoruz.
Ne vardı?
Başka yok, bu kadar kızım. 5 tane saklamıştım. Ecrin'cim, şimdi <clears throat> biz böyle oyunlar oynamayı seninle yapıyor muyuz devamlı?
Yok yok.
Yapıyoruz. Biz böyle oyunlar oynamayı Ecrin'le çok seviyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben elini bu biliyordum dedi.
Bu şekilde oyunları oynamamızı istiyorsanız bizim videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı
Hayır. Didene pastayı unutmayın.
unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.